O gece istiklal ve istikbalimize kasteden dahili ve harici şer odaklarına karşı kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla el ele, omuz omuza verdik. Minarelerden yükselen selalar eşliğinde birlik, beraberlik ve dayanışma ruhuyla vatanımıza göz dikenlerin kirli emellerini boşa çıkardık. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yensurkum ve yusebbit akdamekum. Ey iman edenler, eğer Allah'ın dinine yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar ayetinin tecelli ettiği o gece şanlı bir destanla düşmanlara ve bölücülere asla geçit vermedik elhamdülillah. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam insana izzet ve şeref kazandıran, güven ve istikamet veren, barış ve selamet veren bir dindir. Hal böyleyken tarih boyunca bazı kişi ve gruplar İslam'ı ve onun mukaddes değerlerini kendi çıkarlarına alet etmekten geri durmamışlardır. Hain planlarını gerçekleştirmek için insanların en saf ve temiz duygusu olan dini inançlarını istismar etmekten çekinmemişlerdir. Allah'ın adını, Kur'an-ı Kerim'i, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve ibadetleri bile amaçlarına ulaşmak için bir araç olarak kullanmışlardır. Ancak bilinmelidir ki Allah ve Resulünün muhabbetiyle dolu gönüller, sahih ve sağlam din bilgisiyle aydınlanmış zihinler var oldukça hiçbir istismarcı karanlık emeline ulaşamamıştır, ulaşamayacaktır. Vatanına, milletine, dinine ve devletine bağlı nesiller yetiştikçe aklını, kalbini ve ruhunu şeytana teslim eden hiçbir hain milletimize diz çöktüremeyecektir. Zira hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz iman eden kullarını asla yalnız ve sahipsiz bırakmayacağını bizlere müjdelemektedir. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlere gelince onların dostları da kendilerini aydınlıktan alıp karanlığa götüren tağuttur, şeytandır, zalimdir. Onlar cehennem ehlidir. Orada ebedi kalacaktır. Kıymetli Müslümanlar, on beş Temmuz ihaneti bize göstermiştir ki temelini Kur'an ve sünnetin oluşturduğu sahih dini bilgi vazgeçilmezdir. Hutbeme başlarken okuduğum hadis-i şerif Şerif'te sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri şöyle uyarmaktadır. Size iki şey bıraktım. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu asla şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetidir. Sahih dini bilgi inancımızın yaşanmasında, korunmasında ve geleceğe aktarılmasında en güvenilir sığınak ve en sağlam kalkandır. Sahih dini bilginin hakim olduğu toplumda bidat ve hurafeler vücut bulamaz. İstismara ve istismarcılara kapı aralanamaz. Fitne ve fesat ateşi tutuşturulamaz. Din, vatan ve millet aidiyeti yok sayılamaz. Allah ve Resulünün önüne hiçbir kişi ya da ideoloji geçirilemez. Değerli müminler, bugün de milletimizin birliğini ve kardeşliğini hedef alan, ümmeti Muhammed'in geleceğini tehdit eden istismarcı kişi ya da yapılar sinsi emellerinden vazgeçmiş değillerdir. Bize düşen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin la yelde'ul mu'minu min cuhrin vahidin merrateyni, mümin bir delikten iki kere ısırılmaz uyarısını dikkate alarak tedbiri elden bırakmamaktır. Aile yapımızı, ibadetlerimizi, mukaddes değerlerimizi istismar etmek isteyenlere karşı bilinçli, sağduyulu ve ferasetli olmaktır. Allah'ın bizlere emaneti olan çocuklarımızla ve gençlerimizle bizzat ilgilenmek, onları istismarcıların ve sapkın ideolojilerin insafına terk etmemektir. Onların sahih dini bilgiyi doğru yöntem ve metotlarla sağlam kaynaklardan, ehil ve liyakatli kişilerden almalarına özen göstermektir. Bu vesileyle geçmişten günümüze din, vatan ve mukaddesat uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi, ayrıca bu hafta Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehadet şerbetini içen vatan evlatlarını rahmetle anıyor, kahraman gazilerimizi minnet ve şükranla yad ediyorum. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifiyle bitiriyorum. Dini dünya işlerine alet eden insan ne kötüdür. Arzu ve isteklerinin kendisini